Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün size yazılım dünyasının en önemli ama bir o kadar da perde arkasında kalan kahramanlarından birini anlatacağım. Code Coverage. Yani Türkçe adıyla kod kapsamı. Şu an cebinizdeki telefonlardan bindiğiniz otobüsün kart okuma sistemine kadar her şey kodlarla çalışıyor. Ama bir düşünün, binlerce satır kod yazıldığında bir yazılımcı bu kodların her bir noktasına doğru çalışıp çalışmadığını nasıl anlar? Hepsini tek tek kontrol etmesi yıllar sürebilir. İşte burada devreye bir süper denetleyici giriyor. Code Coverage aslında bizim yazdığımız testlerin, yazdığımız ana kodun ne kadarını denetlediğini ölçen bir sistemdir. Sektörler ve günlük hayat. Peki kim bu sistemi kullanıyor? Sadece bilgisayar şirketleri mi? Hayır. Bankacılık, yanlış bir kod satırı yüzünden hesabınızdaki paranın başka bir yere gittiğini düşünün. Bankalar bunu engellemek için %100 yakın kod kapsamı ister. Sağlık. Bir ameliyat robotunun veya nabız ölçer cihazın içindeki kodları test edilmemiş tek bir satırı bile hayati risk taşır. Otomotiv. Yeni nesil araçların fren sistemleri yazılımla kontrol edilir. Bireysel bir kullanıcı ise Code Coverage huzur demektir. Uygulamanın en heyecanlı yerinde donması, beklenmedik bir hata oluştu uyarısı almamak bu yazılımın arkasında çok sıkı bir code coverage denetimi olduğunu gösterir. Yazılım imkanları ve sorgu dili meselesi. Şimdi biraz işin mutfağına bakalım. Birçok kişi code coverage'i bir programlama dili sanıyor. Ama aslında o bir ölçüm aracıdır. Bu araçlar bize görsel raporları sunar. Mesela kodun bir trafik ışığı gibi renklendirir. Yeşil, bu satırlar test edildi, güvendesiniz anlamına gelir. Kırmızı, bu satırlara hiç dokunmadı, burada bir hata gizli olabilir gibi gibi belirtir bize. Buradaki sorgu mantığı ise şudur. Biz araca sorarız, benim yazdığım senaryolar bu programın tüm ihtimallerini kapsıyor mu? O da bize bir yüzde verir. Hedefimiz her zaman %100 değildir. Çünkü bazen %100 yapmak çok maliyetlidir. Ama kritik yerlerin yeşil olduğundan emin olmak zorundayız. Peki biz neden Code Coverage kullanmalıyız? Neden bu zahmete giriyoruz derseniz işte 5 altın neden. Görünmez hataları bulur.
Size hiç aklınıza gelmeyen bir senaryoda kodun nasıl patlayacağını size önceden söyler. Gereksiz kodları temizler. Bazen yazarız ama o kod hiç yakışmaz. Code coverage bu satır gereksiz, sil gitsin diyerek kalabalığı önler. Yazılımcıya özgüven verir. Yeni bir özellik eklediğinizde eski yerler bozuldu mu diye korkmazsınız. Müşteri memnuniyeti. Daha az hata, daha mutlu kullanıcı demektir. Takım çalışmasını kolaylaştırır. Bir başkasının yazdığı kodun ne kadar güvenli olduğunu raporlara bakarak anında anlarsınız. Sonuç olarak arkadaşlar, Code Coverage bir yazılımcının vicdanıdır. Bir evi inşa ettikten sonra kolonlarını kontrol etmeden içine girmek ne kadar riskliyse kod kapsamı analizi yapmadan bir yazılımı piyasaya sürmek de o kadar risklidir. Ön lisans eğitimimiz boyunca sadece kod yazmayı değil, kaliteli ve güvenli kod yazmayı öğrenmek bizi sektörde bir adım öne çıkaracaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu görünmez müfettiş artık sizin için daha tanıdıktır.